Arkadaşlar hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün yapmadığımız bir şeyi yapıyoruz. VEL-KOZ oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar yanımda Harun var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam diyelim arkadaşlar. Harun'un da kanalı var arkadaşlar. Ona da gitmek isterseniz gidebilirsiniz. Açıklamada kanalı.
Benim arkada şarkı sesi geliyor mu?
Ve yok, gelmiyor.
Tamam.
Arkadaşlar VEL-KOZ oynayacağız bugün. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. İnşallah yani deneme bu şu anda ama atabilirim çok güzel olursa. Arkadaşlar çok güzel bir karakter olduğunu düşünüyorum. Shaco da Harun arkadaşlar. Harun'la birlikte oynayacağız. Manaya gerek yok. Bunu alalım, direkt basalım aşağıya. Arkadaşlar ben altım, Harun destek oynuyor. Uzaylıyız arkadaşlar. Bu nedir yani? Tipe bakın bizim ya.
Messi misin oğlum?
Set neden set X skinini yazmış? <laughs> Ha, karşıda set mi var lan? O set mi? Yo, set de değil ki oğlum, bu ne diyor?
Ne bileyim.
Ha öyle setin X skill'i hangi açayım diyor. Arkadaşlar. Phantom. Ayıp ayıp. Aa kanka sen W atacağım, ben de R atacağım, anca benim R öyle işe yarıyor.
Benim ne W'si oğlum? Benim Q açık şimdi.
Hayır hayır, şimdi değil. Ben X'in açık mı sende şu an? Arkadaşlar bu arada dün
X,
ne?
X ne oğlum?
R işte ya. Arkadaşlar bu arada dün video atamadım maalesef. İşim vardı. O yüzden atamadım. Arkadaşlar çekemedim daha doğrusu videoyu. O yüzden bugün telafi edeceğim. Her gün saat 6'da bir tane uzun video geliyor arkadaşlar. Shorts'u da Allah ne verdiyse atacağım arkadaşlar. Hop, aa, karşıdakiler nerede? Aa, kesin ormana yardıma git. Bizim orman kim?
Yardım,
Pantheon mu?
yardım edeyim mi?
Ha? Kime?
Sana.
Anlamadım.
Yardım edeyim mi minyonlara?
Ha tamam, yok ya.
Geldi Veigar.
Dur, dur, dur. Morgana. Ye şunu arkadaşım. Abi nasıl yemez? Yedi mi yoksa? Yemedi bile. Harun yeme turu.
Canı yok Veigar'ın.
Nerede?
Ha Base'e kaçtı.
Dur, kaçamaz kaçamaz, ben varım, dur.
Base atıyor orada.
Lan ya, yanlış kişiye değdi ya. Arkadaşlar Veigar'ın şansını görüyor musunuz?
Boşver ya. Şu an avantajlıyız. İki leveliz.
Dur dalma dalma, dur dalma. Hop attım Q'yu. Yedi onu.
Ben de yaptım.
Tamam, W o kadar gitmiyor.
Benim burayı göster.
Kanka gel.
Geldim buradayım.
Şu adama tutuştur falan atalım da alalım ya bir. Ya bu kim ya bu? Morgana mı? Ben Morgana sanırım.
Bakayım. Swain.
Ha, iyi karakter ha o da.
Bekle gelsin, niye rushlıyorsun ki?
Rushlamadım ki, duruyorum bana özellik atıyor terbiyesiz.
Bırak gelme, minyonlar onları bizim kaleye kadar gelsin. Rahatça keseriz sonra. Adam 3 level oldu.
Ben alacağım inşallah da. Arkadaşlar hemen bakalım.
Geldi iyice. Ben kaçarım. Sen beni bırak dalarlarsa.
Tamam Veigar'ı. Kanka benim canım çok az ya. 700 canım var aga, ben ne yapabilirim 700 canım? Şöyle uzaktan uzaktan çok iyi vuruyorum ya. Ben adamları yukarı kaldırabiliyorum. Yasuo'yla güzel oynanacak bir karakter ama. Hop yemezler onu Swain.
Gelme.
Ama olmaz hocam, böyle olmaz bak, ayıp ediyorsunuz. Harun dalma. Abi nasıl yersin ya sen?
Oy, oy, oy.
Attım tutuştur attım.
Oy,
Kanka adam geliyor. Helal, aldım bir kişi.
Ya be. Adam can bastı, şey bastı.
Dur dur Q gelsin öyle vururum onu da.
Can az ya. Ben yukarıdan bir can alıp geliyorum. Varsa.
Öldüm.
Geli
Aldım be işte bu. Harun Harun ölüm. Bana da can lazım kanka, bana salsan canı, benim hiç yok.
oğlum.
Ya da bilsem bulun.
Neyse.
Sen orada kasıl biraz.
Ben base atıyorum. Ben item alacağım.
Bakayım. Arkadaşlar Luden alacağız bu arada.
İki para kasayım şurada base atacağım.
Abi burada da yokmuş ki. Versem mi şey? Aa neyse ya. Gideyim base kanka, birimiz kalsın ya.
Ben base atıyorum. Ben de tamam item almam lazım.
Neyse tamam, sıkıntı yok. Kaleye giremezler zaten ya. Da işte şey yapabilirler. Para ay para değil, level kasabilirler o yüzden. Arkadaşlar.
Seyyah çizmesi alayım mı?
Kanka seyyah çizmesi alma, hızlı çizmeler al. Amumu jungle oynuyor zaten arkadaşlar, bu ne diyor?
Hızlı mı? Bir deneyeyim mi ya?
Derken
Aga bir de ben şeyi.
Oğlum Amumu jungle değil ki. Mid değil mi oğlum? Ha jungle buydu.
Amumu.
Lan bizde de Morde nasıl oluyor oğlum jungle?
Değil mi?
What?
Ne morde jungle oğlum? Bizde morde mi var?
Evet.
Ne mordesi kanka? Bizde morde falan yok.
Var oğlum.
Hani kanka?
Lan görmüyor musun?
Oğlum. He ben Morgana sandım.
Benim Morde diyorsun 2 saattir.
Ne bileyim hem Morgana.
Arkadaşlar Harun kanalda aşağıda vardı. Discord'a gelip hemen yeni şeylerden öldüm.
Of tamam ölmedim. Sen ne bıraktın? Hadi aldın. Ölme ölme ona. Ona ölme. Geliyorum. Bırak kaçsın, bırak kaçsın. Bırak kaçsın, öleceksin öleceksin. NT tamam. Helal lan.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ya oğlum ben her şeye NT diyorum arkadaşlar.
Öldü. Aa can var şükür.
Bir tane de bana versen oğlum, ben de öldüm, bu şeyi yiyorum.
Al bir tane.
Ya hayır. <laughs> Arkadaşlar böyle de esprici arkadaşlar olmasın. Arkadaşlar
Oğlum canım yok ya. Tam ya.
bu arada tavsiyeleriniz için arkadaş bulamıyorsunuz falan. Hepsi bizim sunucuda var değil mi Harun? Biraz reklam yapsana oğlum sen de.
Aynen. Oğlum ne bileyim.
Arkadaşlar LoL'de falan arkadaş bulamıyorsanız tam olarak size göre bir yer. Öyle diyeyim ben size. Yani isteyen ne söyleyin gelirler. Harun öldüm.
Bayıldım.
Son anda benim W 2 tane kullanılıyor. Çok güzel, çok severim. Ya bizim jungle bir şey alsa ya keşke. Oğlum Morde neden jungle oynarsın ki? Morde jungle'ın nasıl bir...
Bayıldım.
Ben de bayılacağım. Dalma sana.
Yok aga ben bu çizmeyi beğenmedim ya. Ver savaşçı çizmeyi. Sonra bir de Yumi. Yumu.
Aha şey geldi.
Yumu. Geldim. Şu an 107 A'dayım.
Phantom falan da geldi. Helal, ben 65'im daha. Ben 76'yım da.
Oğlum bizim ne yapıyorsunuz 3 kişi altta?
Kanka ne bileyim onlar geldi.
Lan sakat ya bu bizim adamlar. Bak bak bak. Öldüm.
Öldü.
Öldüm.
Bir şey olmaz. Kill alayım yeter. <laughs> Arkadaşlar size iyi çıkartmak için.
Amumu geçti içinden. Amumu içinden geçti.
Kimin? Amumu nerede? Oha oğlum Amumu çok iyi karakter de işte.
Gel Amumu.
Alabilir misin? Alacak lan. Harun dur ölme. Kaç kaç. Kaç. Uzaktan uzaktan alacağım onu. Arkadaşlar bunun reisinin bence daha uzun olması lazım.
Bayılmadı adam. Nasıl?
Lan Morde dal artık şu adama lan.
Öldü.
Ha, dal kardeşim öldü.
Olamayacak ya.
Koşamıyor ki. La E at E. Heh attı tamam. E de atmadı ki. Arkadaşlar bu arada yorumlar cidden benim için çok önemli. Yorum atmayı unutmayın. Başka Harun'la video istiyorsanız da onu da yazın arkadaşlar. Harun da sevinsin biraz. Ne oldu lan? Yemedi mi? Siz bir şunu yiyin o zaman ha. Aha R açıldı. Vallahi R açıldı. Harun şimdi sen W'yu yedirttiriyorsun adamlara. Tamam mı? Ben de ultiyle adamların içinden geçiyorum.
Tamam.
400 vuruyormuş. 570 mi lan? Geçen 400 vuruyor. Harun!
Vur! Abi. Oh ben almışım tamam lan.
Helal.
Oğlum çok iyi olduk biz lan, böyle full böyle mi oynasak? Ama arkadaşlar kaynımızı bırakmıyoruz tabii ki.
Olur.
Şu anda size video çıkarmak için güzel, önceden oynamıştım zaten arkadaşlar. Karakteri biliyorum.
Ben şuradan can alayım. <laughs>
Oğlum sen de bütün canları yiyorsun. Morda'ya can kalmadı ya. Arkadaşlar Harun.
Abi orada kaç canı adamın görmüyor musun?
Arkadaşlar karşınıza Morde Jungle gelirse bir şey demeyin arkadaşlar.
Canı yok mu?
Bizim de karşımıza geliyor yani. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar.
Karşımıza değil takıma.
Ya tamam işte karşınıza gelirse zaten sevinin arkadaşlar yani. Başka işiniz yok.
Oğlum set de AFK ha. Tap boş.
Set AFK mı? Abi Pantheon gitsin.
Hı hı.
Morde gitsin ya. Jungle'ı salsın. Da işte Amumu kasılırsa yer bizi. Harun gelsen oğlum bana.
Oğlum bekliyorum oturdum.
Arkadaşlar W'yu da beğendim cidden, güzelmiş. Şöyle Q falan da güzel cidden. Bak 144 hasar falan alır diyor da tam anlamadım arkadaşlar ne olduğunu.
Geliyorlar.
Hemen bir 8 seviye falan da olalım. Harun sen ultisi açman lazım bana. Allah! Ama bize gelecek ya da yukarı gidecek yani. Aa set geldi.
Şükür.
Tutma! Lan tutma işte, tutma. Ne oldu lan? He?
Kanka vursam öleceğim.
Epespotos.
Epes pates.
Adamın ismi Epespotos, ben ne yapayım oğlum? Lan gel artık, neredesin?
Ben orada adama vurayım dedim.
Ölme.
Adam gördü sanırım.
Yedin ona. Hadi. Bunu da ye, öldü. Of. Arkadaşlar. 4'e 1 gidiyorum. En iyi elim bu olabilir şu an arkadaşlar. Bir kere öldüm. Lan bu nasıl gidiş oğlum ya? Bana baksana oğlum. Böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Hemen itemimizi çekemiyoruz arkadaşlar.
Göremiyorum. Bizim set bir geliyor bir gidiyor anlamadık.
Bizim set vallahi arkadaşlar uzaydan falan bağlanıyor herhalde. Tam hala anlamadım. Oğlum bir şey diyeceğim. Ben bu adama çizme alsam nasıl hızlı koşuyor bu?
Ne bileyim oğlum.
Nasıl olabilir abi bak. Arkadaşlar yani ben böyle bir şey görmedim. Oğlum ama neden böyle ikileri yazdı? Bizim set de yazmış, Amumu da yazmış.
Geldiler bana.
Anlamadım. Dur. Dalma işte, dalma arkadaşım. Dalma bensiz. Çalamadım da.
Öldüm.
Swain öl.
Ölüyorum.
Swain ye şunu. Ama çok az vuruyor oğlum bu da ya benim. Kanka çabuk kır şunları, çabuk öldür işte. Canı yok adamın, base atıyor.
Oğlum.
Net base atıyor. Aa korktu bıraktı, korktu bıraktı.
Bekle.
Ya öldüm.
Lan vur şuna bir tane ya.
Lan nasıl vurdun? Dur gelsin şuralarda bezeter zaten.
Lan W falan at. Aa, bak gidiyor. Çabuk çabuk gidiyor. Aa, Allah öldü.
Öldüm. Alsaydım keşke.
Ucuyla kaçtı.
Oğlum nasıl ya? Tutmadım mı? Neyse arkadaşlar sıkıntı yok.
Ucuyla.
Ucuylaymış. Birazcık daha öne gitseydik kale vuracaktı zaten. NT diyelim. NT olsun. <laughs>
Epes patos.
Arkadaşlar Harun da video atmıyor arkadaşlar. Harun izleyiciler önemsemiyor. Ben tabi kardeşiniz <laughs> önemsiyor arkadaşlar.
Aynen.
Bak öyle diyor bir de arkadaşlar, terbiyesiz ya.
Aynen.
Arkadaşlar Runum Kara Asat nedense. Ne bileyim kendi kendine aldı. Ebediler paneli. He. Tam bu ebediye alınca öyle oluyor arkadaşlar. Orası açılıyor. Arkadaşlar. He. Gerdana. Gerdana'dan. Ya kardeşinmiş adamın ismi, ben dedim ama. Ne alaka Gerdana? Arkadaşlar bayağı uzak mesafesi gördüğünüz gibi.
Gel.
Kayn oynadığım için arkadaşlar. Bilemiyorum yani. Çok mu az mı? Kanka alırız.
Aha.
Kanka bunu da alırız. Yeriz bunu hatta. Ben de. Abi uff. Girme adama dur. Şu minyonları çekme buraya. Helal. Ya ye artık şunu be. Ayıp.
Oo sinirli.
Tabii arkadaşlar. Harun durdukça 8 seviye oğlum. Ben onu minyona kastırıyormuş. Yedi Harun onu.
Ben bir can alayım geliyorum.
Yememiş. Hop sen şunu ye o zaman. Arkadaşım ama.
Ben bir can alıp geliyorum.
Hepsinden de kaçmaz mısın lütfen? Ayıp oluyor.
Can yokmuş neyse geliyorum.
Harun gel. Gel dönek dalak.
Geldim sakin ol.
Aa dur, W'ye çekeyim mi?
Oğlum gelsin bu.
W'ye çekeyim mi?
Ben buradayım bak. Ben buradayım.
W'ye çekeyim diye atmadık.
Da zamanı bitti. Dur bir tane atayım.
Dur bakalım. Çaktırma oğlum, niye geldin ya? Aha tamam, ben level atladım. Şuraya pusacağım şimdi. Sen git git. Git, ben bu adamı tek başıma alırım. Alır mısın?
Tamam gidiyorum ben bir de.
Tam daha sen.
Yardıma gidiyorum bize.
Nerede bu, sana mı geliyor?
Tamam.
Oğlum giderken arkana şey koysana.
Bilmiyorum. Ya oğlum onunla mı uğraşacağım?
Harun adam arkanda bence.
Ölürsen
Aga ulti de açmazsın ama ayıp ya.
geliyorum.
Aldım. Ama Amumu aga, Amumu adam uçtu arkadaşlar, ne yapabiliriz?
Ama mı nerede?
Lan. Ha Amumu olmuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arada inşallah kayıttayızdır, tam bilmiyorum.
Hop.
İlk defa bununla çekiyorum ama.
Adam 10 level.
Kim, Amumu mu?
Ben 9 levelim. Alır set alır öyle.
Oğlum bunu nasıl öldüreceğim?
Oğlum bu harbi bu ne?
Hep de alamıyor.
Nasıl bir kanser bir karakter ya? Baksana oğlum şuna. Hayatımda gördüğüm en kanser değil arkadaşlar. En kanser ikinci karakter ama o. Hatta Lux da olabilir de. Tam bilmiyorum. Aga baksana. Pantheon'la. Oğlum inşallah alırsınız ha. Lan bu kim? He. Şeymiş. Morde oha o adam alamazsan. Bir de dip develer he. Lan Morde yuh. Ben şu adamlara çaktırmadan ve arkadan dalayım diyeceğim de.
Gel girek beraber.
Dalabilir miyiz? Kanka şu Lucian mı ne?
Biz giriyoruz setle.
Hayır hayır hayır.
Hayır verdim.
E W Harun öldüm. Ya aga bu ne arkadaşlar? Aa arkadaşlar teslim oldular.
Aga.
Kaç dakika oldu?
15 dakika falan.
15 dakika. Tamam arkadaşlar bu video bu kadardı.